Girişilmiş en yaygın ve en sistematik baskı rejimlerinden birine sahne olmakta. 2016 yılından bu yana 1 ila 3 milyon Uygur toplama kamplarında hürriyetlerinden yoksun bırakıldı. İşçi kölelere dönüştürüldü ve kısırlaştırma programlarının hedefi oldu. Bugün ise soykırımla beslenen Çin lideri Xi Jinping sıfır Covid politikası adı altında birçok insanı evlerine kilitleyerek ölüme terk etti. Çin'in Covid zulmü Doğu Türkistanlıları da vurdu. Yaklaşık 4 aydır evlerinde kilitli kalan Doğu Uygur Türkleri açlıkla yaşam mücadelesi verirken bu kez 24 Kasım günü gece yarısı ölüme sebep olan yangının tam ortasında kaldılar. Elektrikten kaynaklı meydana gelen yangında 21 katlı binanın 5 katı yandı. 4 saat süren yangına Çinli itfaiye ekipleri çok geç müdahalede bulundu. Bölgedeki yerel kaynaklara göre ekipler facianın önlenmesi için yeterince çaba sarf etmedi. Uygurlar bugün en temel insani hakları ellerinden alınmış bir halk olarak kitlesel bir cezalandırma ile karşı karşıya bulunmaktadır. Uygur bölgesi, Hong Kong ve Tibet gibi devletin üniter yapısını tehdit eden bir iç mesele olarak değerlendirilmekte ve Uygur halkının varoluşu Çin hükümeti tarafından ülkenin Han merkezli ulusal vizyonu doğrudan bir tehdit olarak kabul edilmektedir. Çin'in Uygur bölgesine bağlı terörle savaş
ربي العلي الأعلى الوهاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم، واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Ey yerleri ve gökleri yaratan, gizli ve aşikar olan her şeyi hakkıyla bilen, mülkün ve saltanatın yegane sahibi olan Allah'ım! Ey dualarımıza icabet eden, bize şah damarımızdan daha yakın olan, esirgeyen, bağışlayan Zülcelal vel İkram! Bütün hamdü senalar sanadır. Övgü ve şükürler senin içindir ya Rab. Ellerimizi sana açtık. Belki layık değiliz, belki yüzümüz yok ama biliriz ve ikrar ederiz ki senden başka gidecek yerimiz de yok, yurdumuz da yok. Senden başka sığınacak kapımız da yok, kimsemiz de yok. Maksudumuz sensin, senin bizden razı olmandır ya Rab. Bizleri razı ve hoşnut olduğun zümrelere ilhak eyle.
Bizleri rızanı kazananlardan, rahmetine kavuşanlardan eyle. Korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle Allah'ım. Ya Rabbi, fayda vermeyen ilimden, ürpermeyen kalpten, doymayan nefisten, kabul olunmayan duadan sana sığınırız. Kalbimizi nifaktan, amelimizi riyadan, gözümüzü haramdan, dilimizi yalandan muhafaza eyle Allah'ım. Senden sağlık, afiyet, güzel ahlak istiyoruz. Vücudumuzu sıhhatli,